on altı Kasım iki bin yirmi üç Oğlak Burcu. Zihin, zihnin en iyi yaptığı şeyi yapar. Oğlak Burcu eski hikayeyi tekrarlamaya devam edecek. Size yeterince iyi olmadığınızı ve sevilmeye layık olmadığınızı söylemeye devam edecek. Bu alanda gerçeğinize uyanmanız için bir hatırlatma olarak düşünün. Gerçek doğanıza uymak için. Kozmik konferansta kulak misafiri oldum. Sen gelişmekte olan bir başyapıtsın. Kozmik ipucu. Size yeterince iyi olmadığınızı ve sevilmeye layık olmadığınızı söylemeye devam edecek. Gerçeğinize uyanmalısınız.